Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün biyoenerjinin insanlar tarafından yanlış olarak bildiği, doğru olarak kabul ettiği şeyleri düzeltmeye çalışacağız.
Harika. Bugünkü konuğumuz masaj ve biyoenerji eğitmeni Görkem Kurtulan. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Maya Akademi'de masaj eğitmeni olarak faaliyette görev yapıyorum. Aynı zamanda freelance olarak biyoenerji eğitmenliği ve terapistliğini yapıyorum.
Çok güzel. Biyoenerji nedir acaba?
Biyoenerji insanlar için aslında en basit tanımıyla evrensel şifa enerjisidir. Ama biz bunu biraz daha açacak olursak frekanslar ve dalgalar halinde insanların bedenine giren canlılık akımı, canlılık enerjisi olarak adlandırabiliriz.
Çok güzel. Peki biyoenerji ne değildir? Bazı yanlış algılar var. Onları düzeltelim.
Evet, biyoenerji aslında tek başına bir tedavi protokolü değildir. Ben aynı zamanda bir sağlıkçıyım. Tıbbın, bilimin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Biyoenerji uzmanları eğitimlerini alırken aslında tam anlamıyla bütünleştiremiyorlar. Hep bir kısmı, bilim kısmını eksik bırakıyorlar. Biyoenerji tek başına hiçbir hastalığı ya da hiçbir kötü faktörü iyileştiremez. O yüzden biyoenerji tedavi protokolü değildir diyebiliriz.
Bu çok önemli. Peki biyoenerji uzmanı kimdir? Ne yapar? Biraz anlatır mısınız?
Dünyada diyelim, sadece Türkiye'de böyle değil, dünyada da biyoenerjinin eğitimleri çok kapsamlı bir eğitim söz konusu değil. 2-3 günlük eğitimlerle aslında insanlar bir sertifika programına tabi tutulup kendilerine uzman unvanını kazandırıp insanlara bir şeyler yapıyorlar. Bunu yapabilmek çok basit bir işlem değil. Bedenden bahsetmek istersek biraz daha, fiziki bedeni doktorlarımız işlerken ruhsal ve diğer bedenlerimiz için de biyoenerji ve psikoloji bölümü alanımız ilgileniyor bunlarla. Psikoterapi adı altında işleniyor. Biyoenerji uzmanına ilim ve bilim konusunda tam anlamıyla eğitimlerini tamamlamış insanlar diyebiliriz.
Çok güzel. Peki enerji katmanları ve aura nedir acaba?
Enerji katmanları herkesin ruh olarak bildiği, aslında fiziki bedenimizin içerisinde bir varlık söz konusudur ya. Bu ruh dediğimiz varlığın fiziksel bedenimizin dışarısına yansıttığı enerji dalgalarıdır. Enerji katmanları da fiziki bedenimizin hemen üzerinde yer alan 4 tanedir bunlar. Eterik, duygu, zihin ve astral beden. Bunların bir araya gelmesiyle de beraber fiziksel bedenimizi koruyan bir aura kalkanı diye dediğimiz bir sistem oluşuyor. Aura dediğimizde manyetik bir alandır.
Çok güzel. Peki biyoenerji seansı nasıl yapılmaktadır?
Biyoenerji seanslarımız danışanların bize geldiği konuyla aslında alakalı. Çoğu biyoenerji uzmanı danışanın herhangi bir hastalığı olabilir, fark etmiyor. Bunu iyileştirme yolunda bir tedaviyi destekleyici şekilde işlem yapar ama bizim asıl yapmamız gereken şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Tedavinin nasıl işlendiğinden ziyade alt segmentteki nedeni bulmak. Çünkü çoğu araştırmacı ve bilim dediğimiz modern tıp tüm hastalıkların bir duygu, zihin yönetiminden kaynaklandığı tespit edilerek kanıtlamış.
Tabii.
Biz de bunu aslında alt segmentleri bulmak için biyoenerjiyi kullanıyoruz. Bir enerji devresi var ve o kabloları yönetebilmek biyoenerjiyle çok da mümkün oluyor diyebiliriz.
Bazı fikirler fiziksel olarak bizi etkileyebiliyor, değil mi bazen?
Aslında çoğu böyle dış etken gibi düşünürsek duyularımız, hislerimiz bunlar fiziksel bedenimize gelene kadar bir sürü enerji katmanından geçiyor. Ondan sonra zihnimizde, beynimizde ya da bilinçaltımızda bir yorum kısmı var. Yorumlandıktan sonra fiziksel bedenimiz bir tepki olarak reaksiyon gösteriyor diyebiliriz.
Yorumlama da önemli, değil mi? Onlara dikkat edelim.
Tabii ki kişinin eğitimi burada çok önemli. Sosyoekonomik açı, kültür, kesinlikle.
Evet, yani algılar, değil mi? Doğru algılayalım, her şeyi kişiselleştirmeyelim, değil mi?
Kişiselleştirme zaten sanırsam günümüzün en büyük sorunu.
Maalesef.
İnsanlar her şeyi çok kişiselleştiriyor.
Evet.
Bir de bencil olma kısmımız var, en kötü kısmımız. İnşallah düzelteceğiz böyle böyle.
Evet. Peki biyoenerjinin faydalarını biraz anlatabilir misiniz lütfen?
Tabii ki biyoenerjinin faydalarını aslında saymakla başlamak istemiyorum ben. Biz biyoenerjiyi hep şöyle tasrif ederiz. Biyoenerji, doktorun tanısı dahilinde bir hastalığın iyileştirilme sürecinde tedaviyi destekleyici bir uygulamadır.
Evet.
Türkiye'ye daha yeni yeni pandemi ile birlikte diyebiliriz buna. Pandemiyle bir modernleşme oldu biyoenerji türevlerinde.
Evet.
Yurt dışında yoksa çok fazla kullanılıyor bu ekol. Biyoenerjinin alt ekolleri de dahildir bunun içerisine. Doktorların tanısı üzerine yaptığı tedavi protokolüne destekleyicidir. O yüzden biyoenerjinin kontraindikasyon dediğimiz uygulanması sakıncalı olduğu bir durum yoktur. Her şeyde kullanılabilir. Öte yandan bizim insanlar olarak çok büyük bir yanlışımız da vardır. Bu tarz uygulamaları sağlıksız durumlarda tercih ederiz.
Hı hı.
Aslında sağlıklı durumun sürdürülebilmesinde çok önemlidir biyoenerji.
Kesinlikle.
Fonksiyonel bir hayatta yaşıyoruz. İstemsizce birbirimize bağlıyız. Düşünce olarak, sosyal çevre olarak.
İstemeden bile birbirimizde enerjisel bir değişikliğe neden olabiliyoruz. Bunu absorbe edebiliyoruz, sağlıklı kalabiliyoruz ya da hiç beklemediğimiz bir anda sağlıksız konuma getirebiliyor bizi.
Maalesef. Enerjimizi aşağıya çekiyor, değil mi bazen?
Evet ve hiç alakanız olmadığı konularda kişiselleştirme işte yine.
Tabii. Evet, maalesef.
O yüzden sağlıklı, <laughs> evet.
Dikkat edeceğiz.
<laughs> Sağlıklı durumlarda da kullanılması çok önemlidir. Bağışıklık sistemi derim ben biyoenerjiye.
Süreklilik. Çok önemli.
Ne kadar çok biyoenerji seansıyla kendimize bile yapsak yeterli aslında bu durum. Ne kadar çok kendimize böyle bir seansta ya da ruhla birleştirmeye yakınlaşırsak o kadar güçlü ve zinde bir fiziksel bedene sahip oluruz.
Şahane. Peki sağlık nedir acaba?
Sağlık, Dünya Sağlık Örgütü sağlığı kişide kaza, bela, hastalık olmayışı değil. Kişinin 3 faktörü önemli diyor.
Hı hı.
Sosyal, ruhsal ve fiziksel olarak tam iyilik hali.
Çok güzel.
Dünyada bu 3 maddeyi de tam anlamıyla iyi yapabilen, uzun süre en azından yapabilen kimse olduğunu ben düşünmüyorum.
Çok zor.
Çünkü dediğimiz gibi kişiselleştirme diye bir şey var. Sosyal insanlarız, sosyal varlıklarız. Sürekli bir enerji alışverişi dengemiz var. Sürekli bir şekilde etkileniyoruz. Bazılarımız bunu absorbe edip sağlıklı haline devam edebiliyor. Biyoenerji burada şu konuda çok önemli. Hastalıkların ya da sağlıksız durumların hepsinin alt segmenti sosyalden başlar. Sosyal iletişimdir bizim için. İletişim kısmımız da insanlar iletişimi konuşarak algıladığını düşünür. İnsanlar konuşa konuşa diye bir tabir vardır.
Evet.
Aslında insanlar dokuna dokuna iletişim kurar. Ve bu temas dediğimiz dokunma kısmı da kişiye 1,5 metreden ilk bakışta başlar zaten. Onun enerji katmanına kesinlikle.
O da bir temas değil mi yani? Biraz daha böyle detaylı anlatır mısınız temas konusunu?
Tabii ki temas konumuz şöyle. Temas eşittir dokunma, eşittir varlık hissidir. Bizim 5 duyumuzdan biridir dokunma, hissetme. Duyu olarak böyle söyleyebiliriz ama bir şeyin varlığını dokunmadan kanıtlayamayız. O şeyin varlığı deri tarafından temas edildiği zaman vardır. İnsan olarak fonksiyonel hayatta da en büyük yanlışımız sanırsam varlığımızı unutmak oluyor. Koşturmaca, ev, iş, okul, farklı sebepler.
Maalesef.
Herkes kolay hayat yaşamıyor. Gerçekten psikoloji olarak çok normal bir evrende yaşamıyoruz.
Değiliz. Çok sorunlar var. Bazen unutuyoruz.
Kesinlikle.
Ben mutlu muyum? Ben ne yöne doğru gidiyorum gibi soruları kendimize sormuyoruz.
Burada da işte sorgulama kısmımızdır bizim biyoenerji. Gerçekten böyle de söylenebilir. Bir şeyleri sorgulamak ya da amacına yönelik yapmakla ilgilidir biyoenerji. İçteki nedeni bulmak. Bir hastalık için de söz konusu, kendi içimizdeki söz konusu da budur.
Evet.
Neden buradayız?
Dokunmaya devam edeceksek daha bebeklikten başlar aslında.
Evet.
Annesi ya da babası, ebeveynleri tarafından temas edilmemiş bebekler kendini bulmakta çok zorlanıyor.
Maalesef sevgisiz hisseder kendini.
Evet. Bir de yaşadığımız, dediğimiz gibi fonksiyonel hayatta ülkemiz bu konuda biraz daha elverişli. İnsanlar daha sıcakkanlıdır, birbirine temas etmeyi çok severler.
Tabii. Kesinlikle.
Ama farklı ülkelerde böyle şeyler söz konusu değil.
Yok, hiç dokunma yoktur genelde.
Evet, o yüzden insanlar ruhlarını unutuyor diyoruz. Biyoenerji onlara ruhlarını hatırlatma şeklimiz oluyor bizim.
Kesinlikle. Peki tedavi mi, iyileştirme mi?
Tedaviyi biz nasıl işleriz? Belirli bir şeyin, hastalığın ya da sağlıksız durumun onarılmasıdır tedavi.
Hı hı.
Alt segmente inmez. Sizin ağrınız varsa ağrınız kesilir ama alt nedeni bilinmez. İyileştirme dediğimiz şey ise sadece kişinin kendisinin yapabileceği şeydir. İnsan olarak organizmamızın çalışma şeklidir bu. Parmağınız kesilir, yenilenir. Bir yerinizi vurursunuz, morarır, tekrar eski haline geri gelir.
Onarıyor kendini dokular, değil mi?
Evet, ama burada psikoloji dediğimiz bir nokta çok önemli.
Tabii. Tabii.
İşte alt segmentler, düşünce şeklimiz, sosyal olarak iletişimimiz, duygularımızı ifade edemiyoruz biz insan olarak. Ya da hissettiğimiz şey gerçekten o duygu mu?
Yani ruhsal yaralar, derideki yaralar gibi iyileşir mi acaba?
Ruhsal yaralar iyileşir aslında ama bizim bir kas hafızası şeyimiz vardır. Duyguların da hafızası vardır. İlk hissettiğimiz o anki hormonal değişiklikle biz bu duygu deriz, sevgidir o deriz.
Kesin.
Öfkedir, korkudur. O hep hafızadadır. Birini ne kadar sevdiğimizi o ilk anı hatırladığımız zaman gündeme getirebiliriz.
Kesinlikle. Peki masaj ve biyoenerji ilişkisi hakkında bilgi verir misiniz?
Ben ilk çocukluğumda kitaplarını okumaya başladım biyoenerjinin. Uzak Doğu'ya çok büyük hayranlığım vardı. Kıbrıs'ta ilk biyoenerji eğitimlerimi aldığımda çok güzel zamanlardı ayrıca. İnsan bedenini tanımakta çok zorlanıyordum. Çünkü biyoenerji fiziksel bedenin dışını anlatıyordu bana.
Hı hı.
Bedenimin, atışımın, bilincimin açık olduğu bu dünyada var olan bedenimi anlamak istiyordum. Bu yüzden üniversitede fizik tedavi ve paramedik bölümlerini bitirmek istedim. Bitirdim. Daha sonrasında bir de bende bir temas bağımlılığı vardır. İnsanları sürekli konuşurken de temas ederim. Çok da severim.
Güzel bir iletişim şekli.
Bence herkes bunu yapsın. Herkes birbirine ruhunu hatırlatsın. Temas etsin. Bu yanlış anlaşılmasın. Birine dokunmak ayıp bir şey değil.
Tabii.
Temas edilmeli. Ruhsal olarak senin burada var olduğunu sana hatırlatmak için dokunmam yeterli.
Hı hı. Evet.
İletişimin en güçlü noktasıdır zaten temas, mimikler.
Daha sonrasında fizik tedaviyle beraber bebekler üzerine işlemler yapmaya başladık. Bebek hastalıkları, bebeklerin iletişim kurma şekli çok güzeldir. Konuşamıyorlar, sadece görsel olarak dokunmayla iletişim kurabiliyoruz.
Evet. Hı hı.
Çok güzel şeyler başardım bebekler üzerinde diyebilirim.
Ne güzel.
İyileştirme konusunda en azından doktorlarla beraber, hemşirelerle beraber belli hastalıklarda tedaviyi destekleyecek şekilde işlemler yaptıktan sonra Ayla Hocam, çok severim kendisini, masaj eğitmenimdir kendisi.
Hı hı. Çok güzel.
Daha önceden üniversiteden ve biyoenerjiden de az çok masaj eğitimim, bilgim vardı ama Ayla Hoca bunu çok güzel tamamladı benim için. Kendisi de enerjilerle ve masajla birlikte çalışıyordu. Masajın insanlar için çok güzel bir iletişim şekli olduğunu öğretti bana. İnsanlar size bana kendimi hatırlat demek için geliyor ve biz buna masaj diyoruz. Masaj sırasında istemsizce zaten biyoenerji uyguluyoruz.
Evet.
Dokunuş şeklimiz, düşünce yapımız, kişinin sağlığının iyileştirilme şekli, her türlü hastalıkta kullanılabilir olması masajın veya biyoenerjinin, ikisinin birlikte kullanıldığı hastalıklarda iyileşme oranı çok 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 yüksek oluyor.
Evet.
Bir ilaç kullanmak yerine daha uzun vadede belki ama bir ayda iyileşeceğine 3 ayda iyileşsin deriz insanlar. En alt sekmedeki etken de iyileşmiş olsun, tekrarlamasın. Ben kendi seanslarımda da sadece biyoenerji ya da masajı işlemekten hoşlanmıyorum, doğru bulmuyorum. O yüzden ikisini bir arada kullanmak bana çok mutluluk veriyor ve insanlar daha güzel iyileşiyor.
Harika. Bugünkü konuğumuz masaj ve biyoenerji eğitmeni Görkem Kurtulan'dı. Katılımınız, bu güzel ve önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.